Enbeli G K T R K kanalından yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Enbeli G K T R K kanalından yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizinle beraber şey Ice the Horror Game oynuyoruz.
Şimdi ben Ice Horror Game oynayacağım.
Bunda bölüm bir. Kresue köşke musallat oluyor. Köşk soğuk duvarlarla ve karanlık koridorla dolu ter neyse işte bu, bu, bu bunu oynuyoruz dermişim arkadaşlar. Şunu oynuyoruz. Bir dakika.
Yeni gelen, yeni gelen mod Ursula.
Bunu oynuyoruz. Ursula.
Cadı köşkü lanetliyor.
Evet. Arkadaşlar bunu oynayacağız. Ee, şey normalde oynayacağız.
İlk bölümden yeni ilk bölümden ilk bölümden bu bunu oynuyoruz.
Evet.
Yani bir like atın.
Arkadaşlar aynen arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Yani uzun zamandır video gelmiyor derken uzun zamandır böyle uzun videolar gelmiyordu. O yüzden biz de sizin için uzun videolar atıyoruz. Artık şu işimiz vardı.
Korkacaklar izlemesin.
Önceden işimiz vardı. Böyle yazda sonuçta çok müsait olamazsın yani.
Evet. Arkadaşlar bir sürü like gelirse şeker mi şaka mı, çifte bela ya da sonsuz mod.
Her şeyi.
Biz her, hep bütün modlarını oynayacağız. Sizin like atmanıza bağlı.
Evet. Evet. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar normalde oynayacağız çünkü kolayla acemi de oynamaya gerek yok. Onlar çok kolay bitiyor hemen. Reklam geldi araya. Ben şöyle bir internet kapatıp geleyim. Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar bu cadı şöyle geldi. Görseldeki bir yer, yer, yerlere bu totemleri bırakıyor. Onları yanlış yaparsanız size birkaç saniyeliğine, sekiz saniyeliğine bayıltıyor.
Sersemletiyor.
Sersemletiyor, böyle başınız dönüyor.
Arkadaşlar biz geldik. Az önceki reklam bir türlü bitmek bilmedi. O bir kese bulduk. Çok kötü diyoruz. İki kese.
Buradan da.
Yani normalde buradan bir üç kese bulsak iyi olur. Ya aha ne yapacağız?
Bak bu totem. Böyle tutturmaya çalışacağım burada dokunup. Yeşil, şuraya dokunacağım. Allah.
Enver ne yaptın? La a böyle mi yapıyorum?
Sesi açalım. Evet böyle.
Yani şurada yazıyor. Saniyesi süresi şurada var.
Sesini açalım. Umarım size, size sesimiz güzel geliyordur.
Ben sevdim oyunu.
Ben de modları, ben böyle modları seviyorum.
Ben de. Arkadaşlar bu arada yani neredeyse Brawl Stars videoları kadar korku videoları da gelecek artık. Ice Cream. Ice Cream.
Ben şuradaki gözü.
Sonra Ice Cream. Bunun modları. Ice Cream'den başka korku oyunları. Mermaid, Evil Nun.
Evet.
Çekeriz onlar değil mi?
Hı hı. Çekeriz geldikçe. Bakalım neredeymiş bu adı. Bizim kata gel.
Aa, bizim kata geliyor galiba. Evet.
Aa yukarı gitti direkt.
Üst kata gittik.
Evet.
Biraz
Bu da bu arada geçtiği yerlere bırakıyor şeyi. Çabuk iyi. Bela onu yapmana gerek yok.
Neden? Yapmasak ne olur?
Bir şey olmaz.
E niye var onlar?
Seni engellemeye yarıyor.
Yapmasak bir şey olmaz mı yani?
Ama yakalamıyorsun önünden geçerken. Şimdi nerede? Üst katta.
Aha. Sesi çok korkunç ya. Ha, haritada değil.
Direkt aşağı indi galiba.
Harita bir tane böyle bir cadı evi olsa iyi olabilirmiş.
Bir bakalım. Bodrum'a inmiş. Çabuk yukarı çık hızla. Hızlı koş. Aa, şunu yapmam lazım.
Abi.
Kaç.
Abi.
Önünden geçince yapmak zorunda.
Abi.
Abi.
Ya yavaşlatıyor da bu.
I see. Böyle bir ses çıkarıyor.
Kanka.
Onu
Abi. Çok hızlısın.
ah yapardım, başladım, başardım bela.
Oh. Eğer başarınca da biraz başarınca bence başarınca sersemlettiği kadar da şey verse iyi olur değil mi?
Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Bir para çor çor torbası.
Ay hızlısı. Hızlı hızlı.
Aynen, ya da para torbası bir tane.
Evet.
Öyle olmaz da yani. Her yere bırakıyor çünkü o totemde.
Aa, iki tane mi çıktı ya?
Ee, ben
Testleri bulmuştuk.
ışınlanma yeri.
Ben şu sesi koşma sesi sanıyorum. Burası ışınlanma yeri. Burada işimiz yok şu anlık. Kaçarken geliriz. Bir bakalım mı?
Gerek yok ya. Şu an bizim katta değil. Böyle rahat dolaşabilirsin.
Aa, gelecek.
Şuralara bak. I see. Oy çok iyi, çok iyi. Ama en en sıkıntılı kat benim için Bodrum olacak.
Evet. Umarım Bodrum'a inmeyiz diyeceğim de mecbur.
Bana bence bakma. Canavar geliyor.
Abi.
Bana bu arada oradan geçeceğini şimşek çakacak. Yani onunla korkma.
Buradan geçince.
Nerede bir bakalım.
Abi ben şimşekten yani böyle şimşek çekince biraz geliyor.
Nerede bakalım? Nerede bakalım? Orta katı çıkıyor bakalım.
Üst kata gelir birazdan.
Bekleyelim ya.
Burada bekleyelim. Arkadaşlar siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. altmış altmış abone olmuşuz.
Şimdi biraz
Çok teşekkürler.
geldi ve bizim kata.
Evet, altmış abone.
Bir o inene kadar siz bir like atın.
Evet, abone olun.
Abone olun. Biz bekliyoruz.
Evet. Ya unutmayın abone olup like atmayı, videolara uğraşıyoruz. Böyle korku oyunları oynuyoruz falan.
Evet.
Kork korkanlar izlemesin. Kesin.
Like atsın, abone olsun, çıksın.
Like, abone lazım sadece bize arkadaşlar.
O kadar da korkunç değil ki, canavarla karşılaşmadık şu an. Bu, bak bundan korkanlar bu yere kadar izleyebilirler. Yani canavar çıkana kadar izlesinler.
Şu an altı, altı dakika yirmi dört saniye kadar izleyebilirler.
Daha değil ama. Bekle bunları aç. Aynı.
Git ben şuraya.
Aynı katta mı?
Hayır değil.
Bakalım. Aynı katta.
Orta katta.
Hayır aynı.
Orta katta.
Aynı kat.
Hayır.
Evet.
Orta katta benim.
Aynı katta.
Bak örtmüşüm.
Az önce.
Daha demin o göz izlerken o. Şimşek çarpmasından yine korktu benimle. O geldi. <laughs> Ay ya, ne yap? Beni bu kadar korkmaya da gerek yok.
Arkadaşlar. Ama bir anda ben böyle canavar korkar.
<laughs> Diye bağırdım.
Oh. Bir anda korkutuyor. Aynı kattayız.
Ya biz on dört, on altıyı bulamayız ki. Nerede bulalım?
Ne onu?
on altı, yirmi pardon. yirmi tane. on dörtlerde altı tane bulalım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yani sizin için böyle korku oyunları oynuyoruz.
Abone ve like bizim için bir destek.
Aynen. A- abone ve like bizim için bir korkusuzluk.
Canavara e, abone ve like o canavara bir her bir tek Allah. E, o o canavara bir tekme her like ve her abone.
<laughs>
Ay gitti.
Bir bakalım mı?
Kanka bence ya. Gitme. Gitme.
Yani beni geriyor.
Ya bence ne yap? Orta kata ışınlan buradan. Bence yukarıda katta bir şey kalmadı.
Yo daha hiçbir odaya <laughs> neredeyse sadece bunu. Hadi bismillah güzel yarış.
İlk baştaki yere de ışınlayabilir ya da bodruma.
Ve Bodrum'a ışınlamaz. Beni bir kez Bodrum'a ışınlamıştı.
Gerçekten mi?
Evet.
Yalan lan.
Evet ben şey. Arkadaşlar ben neredeyse buradayım.
Atla atla atla.
Aşağı.
Işınlan ışınlan.
Ya bizim kata gelirsin.
Ben gerçekten ışınladım mı bodruma?
Evet.
Hadi ben git. Ha, başlangıç yeri.
Ay. Of kın.
Evet bak bodruma inelim. Lazım.
Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar kimler oynuyor? Arkadaşlarımın gözle bakıyorum.
Bodrum'da.
Alt katta. Tamam. Ben korkmaya başladım yani.
O ya Belinay orada tıklayınca olmuyor.
Yaptık. Ya. Arkadaşlar o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Yani biraz korkunç bir oyun.
Olsun. Olsun, devam edelim.
Olsun olsun bakalım. Ama biraz sonra Allah. İçim gitti.
Oğlum bizim kata geliyor hep ama.
İçim gitti. Sesler çok belli.
Arkadaşlar bence videonun artık sonuna gelelim ve size son olarak bir canavarı gösterelim, gelin.
Evet, evet. Biz de görmedik canavarı.
Çok komik bir canavar.
Bakalım. Alt katta. Arkadaşlar. Boş verin, neyse boş verin.
Bella bak.
Oo. Oy. Oo, iyiymiş. Neyse arkadaşlar o zaman abone olup like atmayı unutmayın.
E, İleriki bölümlerde bunu bitireceğiz normali.
Görüşürüz. Evet. Takipte kalın. Hoşça kalın.